T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Tarık Toros'un yazdığı iki bin yirmiyi atlattık diye kimse sevinmesin başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Son yedi seneye neler sığdı neler, tüm kiriş ve kolonların kesildiği, defalarca sarsıldığı halde ülke çökmedi. Büyük ülkeymiş, kabul edelim. Milletin hazım kapasitesi de müthişmiş. Sene iki bin yirmi bir. Geniş bir kesim şunları net olarak gördü en azından. Ülke kötü yönetiliyor. Erdoğan döndüremiyor. Hazine tam takır, hatta ekside. Devlet para basarak maaş ödüyor. Döviz rezervleri har vurulup harman savruldu. Vatandaşın bankalardaki mevduatı dahil. Millet aç, kıtlık kapıda. Üstüne üstlük Milli Piyango'nun büyük ikramiyesi Erdoğan'a çıktı. Çeyrek biletlerden üçü varlık fonunda. Görüldü ki Erdoğan krizle yönetemez, coşkusu kalmadığı gibi heyecanı da tetikleyemez. Yorgun, bezgin, bitkin. Onu canlandıracak tüm enstrümanları ya yitirdi ya harcadı. Çok argümanı yok. Bilinmeyen gizli bir taktiği kalmadı. Bunu da yapmaz dediğiniz her şeyi yaptı, yapıyor, yapacak. Çevirip yurtseverlere soralım. Erdoğan'ın bunu yapamazlar dediği neyi yaptınız? Samimi olarak kendinize sorun. Ne yaptınız da iktidar afalladı, şaşırdı? Yok. Ülkede kuvvetler ayrılığı değil, kuvvetler birliği var. Boğaziçi'liler ağlıyor, kayyım istemezük. İlk kayyım atanırken tepki koysaydınız bir anlamı olur, belki arkası gelmezdi. Beş küsür yıl geç kaldınız. Şimdi bir bardak suyunuzu için ve tıpış tıpış okulunuza gidin. Atılmak istemiyorsanız. Ve tabii ilk beş yüzden düşen okulunuz bir şey ifade ediyorsa. Ağır oldu biliyorum ama anlamanız ve uyanmanız için sarsılmanız gerek. Tek kişi belirliyor her şeyi. Soru dahi soramıyorsunuz. Bırakın onu, propaganda bakanına dahi soramıyorsunuz. Saray bitirdik dediği terörle işbirliği yapıyor. Bahanesiyle H D P'yi, şucu bucu yaftasıyla temizledik dediği kadroları hemen her gün biçmeye devam ediyor ve edecek. Bu köşede on bir Ağustos iki bin yirmide kaleme aldığım yazıda iki bin yirmiyi atlatamazlar. Bu bir kehanet değil, realite demiştim. Arada hatırlatıyor okuyucular, eksik olmasınlar. Kehanet olsa çuvalladığımı kabul ederdim. Aynı yazıda cümlenin devamı şöyleydi. Bir lütuf yakalayıp demir yumrukla ülkeyi idare edebilirler. Olabilir bu. Düşük ihtimaldi ve fakat bu oldu. Muhalefet, medya, kaldıysa sivil toplum, sosyal ağlar, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yoluyla dünyaya meydan okumalar vesaire. Saray, elle tutulur hiçbir gerekçe ya da lütuf yokken direksiyonu ağır faşist bir döneme doğru kırdı. Olur veya olmaz bilemem. Sadece şunu ifade edeyim.
Bu sene seçim düşünmüyor ve planlamıyor. Niyeti olsa asgari ücrete sadece beş yüz lira zam yapmazdı. Vatandaş borçlu, şirketler borçlu, devlet boğazına kadar borç içinde ve sırf bu yüzden I M F'nin kapısını çalmak zorunda. I M F demişken, Uluslararası Para Fonu yüz otuz ülkede yaptığı araştırmada salgının yol açacağı ekonomik ve toplumsal çöküntünün on dört ayda büyük isyanlara yol açacağını öngörüyor. Yine I M F öngörüsüne göre başkaldırı eylemleri yirmi dört ay içinde zirve yapacak. Haliyle iki bin yirmiyi atlattık diye kimse sevinmesin, diyor Tarık Toros T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.